Bugün yeniden P K X D videosu çekiyorum. Şimdi bugün altınımda bayağı varmış. Biraz evi geliştireyim. Kuş da ötüyor bir yandan. Bakalım burada ne geliştirme yapabiliriz. Hele ki bir dondurma yiyerek başlayalım. Ha, süt çıktı. Neyse süt içelim. Zıplayalım şöyle. Sabah sabah olduğu için de e, belli olmuyor sesim. Yani fazla net konuşamıyorum. My gosh. Burası, oğlum buraya masa koymuştum ben. Masa sandalye koymuştum. Burada sahneye çıkma gibi belli oluyor. Neyse. Sadece müzik olduğu zaman açtım sesi. Şimdi bir ev ayarlarına girelim. Tabii girebilirsek. Ama ben bu yatağı beğenmedim de neyse. Banyo eşyalarından hiç koymadık. Banyo eşyaları. Bir yıkanacak tabii. Yıkanacak. Bir saniye. Bence bu konser alanını bir kandır, kaldırayım ben. Oraya banyo eşyalarını koyayım. Paketleyelim. Paketle. Ne alaka kardeşim ya? Labi yürü git. Labi yürü git. Bildirelim ya. Ee, ne diyelim? Zorbalık diyelim. Gönder. Göndermeyeceğim. Kapat. Paketle. Abi yürü git. Hmm, şimdi banyo eşyaları. Bir oha kanka, ne biçim bir klozet. Hele ki şunu bir alalım. Bir yıkanalım çünkü. Yıkanabilelim çünkü. Lan. Heh. Sipariş edelim. Yok şimdi bir tane klozet bulalım. Küvette yıkanmayalım. Zaten var orada duş. Duş. Tuvalet kağıdı nasıl bin lira olabilir ya? Gideyim ben biraz para kazanayım. Takip ettiğim bir kanalda video atmış. E şimdi ben buradan nasıl ödül kazanıyordum? Unuttum ben.
Ha buradan rekor kırınca acaba şey oluyor mu? Para kazanıyor mu? Ben mavi takımdan. Hepinizi geçeceğim. Hiçbir yere takılmadan düzgünce gidersem acaba kaç saniye sürecek? Takıldım. Avans verdim arkadaşlar, aldanmayın. Avans verdim. İki saniye avans verdim. Abim o tünele hiç geçilmiyor. Zaten avans verdim. Ha? Süre bitti. Neyse çok da umurumda değildi. Şuranın altından geçelim. Oradan belki para mara kazanabiliriz. on altı ne ara kazandık lan? Paramı hiç harcamayacağım. Çünkü harcarsam daha çok azalır. Hocam ben güya öğretmendim. Karpuzları topla. Şimdi bir tane merkez var, ben onu arıyorum. Şurası neresi acaba? Oraya gireceğim. <coughs> Lan? Ne alaka? Geç geç dayı, ben burayı hiçbir şey anlamadım. Buradan evimize ışınlanayım direkt. Evin önüne ışınlandım. Hocam daha ucuz bir klozet yok mu? Ulan karnım da guruldadı. Oğlum sorup soruşturacağım. Oğlum iki binden aşağı nasıl klozet olmaz? Elimi yıkama yeri var zaten. Ha bunu bir alayım bari. Ama beyler buraya bizim bir kapı mapı koymamız lazım. Tuvalet yani özel bir mesele. Ha? Heh, burada.
Şöyle ters çevirelim ha. Lan. Böyle oldu. Alalım. <laughs> Ya nefret ediyorum. Neden bu kadar pahalı? Duvarları boyatabiliyoruz mu? Boyatacağım. Evi boyatacağım. Boyatacağım. Boyatalım. Boyatalım. Yok. Şu olsun. Tamam, böyle olur. Güzel. Evi de boyadık. Oley, artık tuvaletimi yapıp duş alabilirim. Ula bu benim için çok büyük. Ya ben küçüğüm herhalde. Ulan ama niye sarı akıyor? Ulan aklıma çok kötü şeyler geliyor. Kapat. Kapatacağım. Heh. Abi bazı oyunda e, sinir oluyorum. E, suyu açıyorum, su bir daha kapanmıyor. Daha sonra diyor ki suyu açık bırakmışsın. Burada hediye ediyor. Oley. Oley. Nice. Para kazandık. Şimdi tuvalet kağıdı da rahat bir şekilde alabiliriz. Lan. Nerede? Bu kadar minik de bir şey olamaz. Şöyle. Lan. Burası olur herhalde. Ettim bakalım. Sipariş ettim vallahi. Aa, mükemmel yere de koymuşum he. Ama Ohio gibi olmuş. Evet, şimdi buradan tuvalet kağıdı alacağım. Alınmıyor. Lan boşuna mı tuvalet kağıdı aldım? Şimdi arkadaşlar yeniden bir eve girelim. Aa, bizim hiç televizyonumuz yok. Hiç televizyonumuz yok. Ula bir televizyon bile mi yok? Oha. Ula ödesem mi buna la? Röntgen diyor. Ama kanka burası da hastane değil sonuçta.
Ha, bu yetiyor. Tamam. Ha bunu alalım. Ha bu, ha bu daha güzel. Şöyle şuraya koyalım. Cam duvara sabitleyeceğim. Şöyle. Abim. Az bekle. Onu bir rastgele bir Allah kuş da. Hiç sevmiyorum bu özelliğini de. Her gün cikliyor. Her gün sebepsiz yere ciklemek mi olur ya? Tamam. Bu olur böyle. Tamam hani. Yok bu olmaz. Oley. Dans ediyorum. Dun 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 dun. Ben de bununla da beraber dans ediyorum. Aa, bu daha güzel. Bu daha güzel. Bu daha iyi. Yani bunun bu daha daha benzer. Neyse. Evi de böyle genişlettik. Geliştirdik diyelim. Evet, bir dışarı çıkayım bakalım ev nasıl gözüküyor. Evet, aynı boyadığım gibi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Görüşürüz.